Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Giray. Bugün sizlerle abi gördüğünüz zikirmatiği yok edeceğiz. Çünkü abi bu zaten bozuk arkadaşlar, günah değil. İnşallah. Neyse. Arkadaşlar bakın siz denemeyin. Ben niye deniyorum onu da bilmiyorum. Bakın abi içinde ne var bunun? Aa bakın şimdi oluyor. Bozuk abi kendi kendine sallanıyor. Gördüğünüz bu aldığım Evet, gördüğünüz gibi abi camını kırmışız. Camını kırmışız aga. iki liraya aldım. Ama sanki iki liradan daha pahalı gibi. İnternetten iki buçuk liraya aldım. Aa, çok kötü bir ses çıkıyor. Hani kulağım gitti. Bence böyle çok daha tatlı duruyor. Bir şey gitti. Oha, tekrar mı can? Aa, bir saniye. Bir tane. Arkadaşlar bir saniye.